Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle bu elimdeki e, yapmış olduğum çiçeğin şu çiçeklerini yapacağız. Bu sarmaşık yaprağın yapılışı bu videomdan önceki videoda mevcut. Linkini de buna bırakırım. Oradan izlersiniz. Biz şu kısmını yapacağız sizinle. Şimdi bunun için bu ipimi kullandım. Bunu istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Kıyafetlerde kullanabilirsiniz. Küpe olarak kullanabilirsiniz. Taclarda kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Öncelikle yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincirimi çekiyorum. Şu kısımdan birleştirme işlemini gerçekleştiriyorum. Elim biraz sıkıdır benim. O yüzden bazen zor çekiştirebiliyorum. Şimdi alıyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. üç adet zincirden sonra üzerine alıyorum. Tam bu noktaya geliyorum ve çıkma işlemini üçten çıkıyorum. bir, iki ve üç. Yine üzerine alıyorum. Geliyorum. Yine üçten çıkıyorum. bir, iki ve üç. Yine üzerine alıyorum. Geliyorum. bir, iki ve üç. üç taneyi yaptık. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Hiç üzerine ip almadan direkt sık iğne şeklinde geçiyorum. Şimdi yine iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Geliyorum. Şunu şuradan alalım. Geliyorum. bir, iki ve üç. Yine tekrardan şunu keselim artık. İçerisinden getirdim. Artık fazla belli etmez.
Yine tekrardan alıyorum. bir, iki ve üç. İki defa yaptık. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi tekrardan iki zincir çekiyorum. bir, iki. Hiç üzerine ip almadan sık iğne olarak olduğu yere bu şekilde tekrardan iki zincir, bir, iki zincir, tekrardan üçten çıkıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, tekrardan bir, iki ve üç. Şimdi bunları şöyle sıkı bir şekilde bir araya toplayalım ki dağınık olmasın. Yine pardon, şu kısmı toplayayım. İki zincir çekiyorum. bir, iki, geliyorum. Sık iğne. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, yine bir, iki, üç, yine bir, iki, üç, bir, iki zincir çekiyorum. Geliyorum. Pardon. Şurada tığım takıldı, bir çıkaralım. Zincirimizi çektik. Şimdi sık iğne olarak içerisinden geçiyorum tığımı. Sık yaptım. Yine tekrardan bir, iki çekiyorum, alıyorum. bir, iki, üç, bir, iki zincir, sık iğnemi yapıyorum tam buraya. Şöyle toplamda bir, iki, üç, dört, beş. beş yaprak yaptık. Şimdi bunu çevirip şu arkadan bir yerden ip alıyorum ki ara birleştirmeyi arkadan yapmak istediğim için bunu da alıyorum. Bunun içinden geçiyorum. İpimi kesiyorum ve içerisinden ipimi geçiriyorum bu şekilde. Yine tekrardan bu ipi burada kaybediyorum. Şöyle çeviriyorum. Buralardan geçirerek bir sökülmesini engellemek için yol buluyorum. Şimdi bunu buradan keselim. Tamam. Bakın çiçeğimiz bu şekilde hazır. Şimdi şu şekilde iğneme ipimi koydum. Düğüm atıyorum. Tam orta kısmından bu şekilde ipimi geçiriyorum. İncimi elime alıyorum. Yine tekrardan şuradan gözükmeyecek bir noktadan geçip geçiyorum. Getiriyorum. Şimdi buraya koymuştum. Buraya koydum. Buraya da koydum. Şimdi bir tane de şuraya koyalım diye düşündüm. Şurada fazlalık bir ipim var. Onu da temizleyelim. Tam böyle güzel. Dengeli olmuş oluyor. Şimdi şuralardan alarak daha bunu bu tarafa yapacaksak şöyle çevirelim. Tam ipimiz denk gelsin. Şuraya dönelim.
Tam buralardan yavaş yavaş ince ince alarak gizli dikiş misali dikeceğim. Şunu şöyle bir tutturalım. Bilmiyorum, belki birlikte örenler de vardır. Bunu yaprağı da kendi kafamdan, sayılarını kendim koydum. Sarmaşık yaprağın da sayılarını kendim yaptım. Bu şekilde düzgün bir şekilde tutuşturarak dikerek uça doğru gidiyorum. Şöyle göstereyim. Evet, diktim, bitirdim. Şu şekilde de sizlere gösterebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde Aymutlu İpek Instagram adresinden de ulaşabilir. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilir. E, yapmamı istediğiniz projelerin resmini bana atabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.